Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup yirmi dördüncü hafta mücadelesi. Bir tarafta siyah ağırlıklı formayla Merkürjet Erbaaspor'umuz, diğer tarafta beyaz ağırlıklı formayla bugünkü rakibimiz Artı Değer Vanspor F K. Ve hakem, maçın hakemi Abdülbaki Ay Yıldız'ın düdüğüyle karşılaşma başladı. Şimdi top tekrar Van'da. Uzaklardan müthiş bir vuruş sola. Şimdi evet tamamlayan. Ama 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 yardımcının bayrağı havada. Bakıyorum evet. Tam Vanspor'un golünü anons edecekken yardımcı hakemin bayrağı havada ve maçın hakemi de Abdülbaki Ay Yıldız yardımcısına haklı olarak uyarak ağlara giden bu topu gol olarak geçerli saymadı. Mehmet Sıddık gidiyor rakibinin üstüne. Kontrol olabilir. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Arkadan destek gelmesi lazım. Ceza sahasına girdi. Yaya doğru bir pas. Şimdi kenara kaptan Oğuzhan'a doğru. Top çıkmadı. Bravo Oğuzhan. İyi bir orta gelir mi? Yerden yapılan orta Oktay Balcı bıraktı. Defans karşılıyor. Atak devam ediyor. Uzaklardan bir vuruş. sekiz numaralı Berk Akgönül'den ve farklı bir şekilde üstten out. Spor'da şimdi gerideki az önce faul, faule maruz kalan Mert. Ondan Muhammed Ensar. Şimdi arkadan bir hareket, yüzde yüz sarı kart. Kart doğru.
İtiraz bile etmedi hocam zaten Medeni de farkında.
Faul yapan altmış beş numaralı Medeni Bingöl.
Yaptığı hareketin farkında kendisi de.
Kenara bir pas. Hemen kullandı uyanık bir şekilde. Taçtan offside olmadığı için bir orta. Top falso aldı. Bakıyorum. Bir müdahale. Devam dedi. Yoğun itirazlar var. Top Erbaaspor'da. Evet. Son derece hızlandı oyun. Kaptan Oğuzhan. Araya atılan bir pas. Onurcan'ın baskısı var. Araya girdi. Ceza sahasında bir çelme. Burada devam dedi. Top ağlara mı gidiyor? Bakıyorum kaleci koştu. Koştu. İnanılmaz bir dakikada iki penaltı itirazı birden. Hem de gerçekten öyle böyle değil değerli izleyenler. Önce Erbaaspor ceza sahası içerisinde Vansporlu oyuncuya yapılan bir hareket. Akabinde gelişen atakta Vanspor F K ceza sahası içerisinde Onurcan Gürel, Güler'e arkadan yapılan bir hareket. yüzde yüz bir temas da var. Buradan gördük.
Değerli izleyenler, hakem her iki pozisyonda da devam dedi. Onurcan Güler eksin etrafında dönerken kaptırdı. Tehlikeli olabilir. Şut pozisyonu kaleci karşıladı. Dönüşünü de Gökhan Payal uzaklaştırdı. Devam ediyor Vanspor F K'nın atağı. Araya giren Ozan İsmail kaptırdı. Tekrar kazandı Berk Akgönül. Top Erbaaspor'da. Bir müdahale. Bakalım kart gelecek mi? Gelmesi çok normal. Ceza sahasında üç Erbaalı oyuncu. Orta. Kaptan Oğuzhan iyi kontrol. Desteğe gelen Enes Demiroğlu. Şimdi kontrol etti. Berk Akgönül. Yaya doğru güzel bir pas. Oktay top aldı, dönebilir mi? Geriden gelen Berk'e. Berk'in uzaktan vuruşu direğin yaklaşık bir iki metre üstünden out değerli izleyenler. Bir uzun top. Çok tehlikeli gol pozisyonu. Arkadan bir hamle. Ne yazık ki evet evet penaltı noktasını gösteriyor. Bir de kart gelecek. Tam ilk yarı ve kırmızı kart. Bariz gol şansı olarak değerlendirdi. Son adam ve bariz gol şansı olarak değerlendirdi maçın hakemi Abdülbaki Ayyıldız. Tam ilk yarı bitti derken değerli izleyenler iki dakika uzatılmışken ceza sahasına gönderilen pasta Mert Örnek süzüldü. Topa vurmak üzereyken arkadan bir müdahaleye maruz kaldı. Ve pozisyon izleyenler hakem işaretini verdi. Şimdi Vanspor oyuncu geliyor, geliyor, vuruyor ve on dokuz numaralı Okan Eken topu filelere gönderiyor. İlk yarıda uzatma dakikalarında oynanmayan süre olarak iki dakika göstermişti maçın dördüncü hakemi. Herkes soyunma odasına bu skorla gidileceğini tahmin ederken bir anda gelişen Vanspor F K atağında Vansporlu Mert Örnek penaltıyı takımına kazandırdı ve atışı kullanan on dokuz numaralı Okan Eken net bir vuruşla topu Erbaaspor filelerine gönderdi. Oktay, Onurcan'ın başının üstünden geçen top ve hakemin düdüğüyle ilk yarı sonucu belli oldu değerli izleyenler. Merkürjet Erbaaspor'umuz sıfır, Vanspor F K bir. İkinci yarıda birlikte olacağız.
Merkez Erbaaspor'umuzda oyuncu değişikliği, oyundan çıkan oyuncumuz kırk sekiz numara Onurcan Güler, oyuna dahil olan oyuncumuz yirmi numara Cemal Şener.
Artı değer Vanspor'da gol atan oyuncu otuz dört numara Eyüp Akcan. Artı değer Vanspor Futbol Kulübü'nde gol atan oyuncu otuz dört numara Eyüp Akcan. Merkür Erbaaspor'umuzun golü yetmiş üçüncü dakika yirmi bir numaralı formasıyla Sıddık.